Herkese merhaba, ben İlknur. Sağlıklı kahvaltı yapma alışkanlığı kazanmaya çalışıyorum. Bu süreci sizinle paylaşmaya karar verdim. Bugün rafine şekersiz bir pankek yapacağım. Bir muzun yarısından fazlasını alıp çatalla eziyorum. Üzerine bir tane yumurta kırıyorum. Birazcık tarçın ekliyorum ben. Hindistan cevizi serpiyorum. Daha sonrasında isteğe bağlı çok az kabartma tozu ve şekerli vanilin serpiyorum üzerine. 2 yemek kaşığı yulaf ekliyorum. Burada yulafı direkt içine koyabilirsiniz tabağın ya da rondodan geçirip toz halinde ekleyebilirsiniz. Ben biraz yumuşak olmasını istediğim için çok azıcık sütle karıştırıp mikrodalgada bir 30 saniye kadar döndürüyorum. Öyle yapınca daha yumuşak oluyor. Bu arada bu tarifi ben de ilk kez deneyeceğim. Sonda yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Eğer önerileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Onları da denerim. Evet, karışım artık hazır. Tavayı zeytinyağı ile birazcık yağlıyorum. Daha sonrasında isterseniz küçük küçük de yapabilirsiniz ama ben biraz üşendiğim için daha büyük koydum hepsini. Bu ölçülerle 8-9 tane pankek çıktı. Üzerine tahin serpiyorum. İçinde kullanmadığım kalan muzun gerisini koyuyorum. Üzerine dilimleyeceğim. Ben yanında sade bir Türk kahvesi tercih ettim. Çok sevdiğim için ve yanına da çok yakıştı. Tadını da çok beğendim. Gerçekten tahin de çok yakıştı. Fıstık ezmesi de kullanabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.